Bu uçak bir bilim kurgu filmi sahnesinden çıkmış gibi görünse de aslında gerçek dünyada geleceği yakalamış bir teknoloji harikası. SR-71 Blackbird, hava savunma sistemlerini ve füzeleri geride bırakarak havacılık tarihine adını altın harflerle yazdırdı. 1960'larda tasarlanan SR-71, Soğuk Savaş'ın en kritik döneminde geliştirilmiş bir istihbarat uçağıydı. Görevi, düşman hava sahasına sızarak bilgi toplamak ve hiçbir hava savunma sistemine yakalanmamaktı. Maksimum 3,5 Mach hıza ve 30.000 metre irtifaya ulaşabilen bu uçak, döneminin çok ötesindeydi. New York ile Londra arasındaki mesafeyi sadece 2 saatte kat edebiliyordu. Bu inanılmaz hızın sırrı, uçakta kullanılan 300 bin Newton itiş gücüne sahip motorlardı. Ancak bu güç sıradan bir yakıtla elde edilemezdi. SR-71 için özel olarak geliştirilen yüksek performanslı yakıt, aşırı sıcaklık ve irtifa koşullarında çalışabilecek şekilde tasarlanmıştı. Bu inanılmaz teknoloji beraberinde büyük bir maliyet getirdi. SR-71'in operasyonel olması için 50 özel yakıt ikmal uçağı üretildi. Ancak bu bile yeterli olmadı. Uçağın yağ sızdırması gibi kronik sorunları bakım masraflarını daha da artırdı ve kullanımını zorlaştırdı. Her ne kadar 1998'de emekliye ayrılsa da SR-71 Blackbird hızın, teknolojinin ve mühendislik dehasının bir sembolü olarak hatırlanacak.